Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yazım kuralları serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım ve çok çok önemli bir başlıktayız arkadaşlar. Kısaltmaların yazımıyla ilgili kurallar size en detaylı biçimde anlatacağım. Videolarımızın devamından haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Hemen detaylara geçelim. Evet, birinci kuralımız. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Ancak bazen kelimelerin özellikle son kelimenin birkaç harfinin kısaltmaya alındığı da görülebilir. Bakın şimdi Orta Doğu Teknik Üniversitesi ODTÜ, İstanbul Su ve Kanalizasyon İşletmeleri İSKİ, Türk Hava Yolları, Türk Dil Kurumu, Kutadgu Bilig gibi örnekler. Arkadaşlar bunlar büyük harfle kısaltması yapılan örnekler. Güneybatı, Amerika Birleşik Devletleri, TÖMER, Türkçe Öğretim Merkezi. Şimdi TÖMER niye merkezin mer kısmı alınarak kısaltılıyor? Okuyuşta ve hatırlanışta kolaylık olsun diye arkadaşlar. Dolayısıyla TÖMER'in de merkezin mer kısmı olduğunu unutmayalım. Diğer kuralımız büyük harflerle yapılan kısaltmalarda dikkat edelim arkadaşlar. Ekler kesme işaretiyle ayrılır ve kısaltmanın okunuşuna göre. Şimdi dikkat. Türk Dil Kurumu. Bunun açılımı bu değil mi? Şimdi biz kısaltmanın okunuşu değil de kısaltmanın açılımını dikkate alsaydık ne diyecektik? Türk Dil Kurumu'nun diyecektik. TDK-nun diyecektik. Bu yanlış. Arkadaşlar büyük harflerle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın okunuşu dikkate alınır. Ek ona göre getirilir. Bir de bir şeye daha dikkat edin. TDK'nın değil. Biz günlük hayatımızda çok alıştık buna. TDK'nin. K diye bir harf yok kısaltmalarda. K var arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne dememiş bakın. Kısaltmanın okunuşunu dikkate almış. Yani TBMMY. MEB'in. Burada da bir şeye dikkat. MEB'nin değil arkadaşlar. MEB diye okumaya uygundur. Kelime olarak okumaya uygun olan kısaltmalar kelime şeklinde okunur. MEB'in. TV'de. TV de yok. TV arkadaşlar. YKS'den. Özellikle K diye okuyorum. Hepimiz YKS demeye alışkınız ama YKS'den. KPSS Y şeklinde. Unutmayın, büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın okunuşuna göre getiriliyor. Bu çok çok önemli. Devam edelim. Bir notumuz var. Gelenekleşmiş olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması olan TC, ve Türkçenin kısaltması olan T kısaltmalarının dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta yoktur. Arkadaşlar ben çocukluk yıllarımda hatırlıyorum. Benim Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarında MEB yazarken ortada nokta vardı. Şimdi o nokta tümden kalktı. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta yok. Tek iki tane istisnası var. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe. Başka yok arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Gelelim diğer kuralımıza. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Burada ne demek istiyoruz? Hemen söyleyeyim. Santimetreyi biz SM diye kısaltmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu uluslararası alanda CM diye kısaltıldığı için biz de CM diye kısaltıyoruz. Peki bu ne için gereklidir? Uluslararası alanda alışverişlerde yapılan ticari uygulamalarda birlik sağlanabilmek için bu zorunludur arkadaşlar. Kilometre, gram, kilogram, litre, hektolitre gibi. Burada santimetre özellikle bizim için önemli. Yoksa diğerlerinde bir farklılık yok zaten. Peki devam edelim. Diğer kuralımız kuruluş, kitap, dergi, yön adları ve ölçülerin dışında kalan kelime veya kelime gruplarının kısaltmasında ilk harfle birlikte kelimeyi oluşturan temel harfler dikkate alınır. Kısaltılan kelime veya kelime grubu özel ad, unvan veya rütbe ise ilk harfi büyük, cins isim ise ilk harfi küçük olur. Şimdi mesela Almanca A büyük, L, M küçük. Neden? Almanca özel isim olduğu için ilk harfini büyük alacağız sadece. İngilizce'de aynı şekilde. Kocatepe Mahallesi. Mahallenin kısaltması yapılırken yine M büyük yazılmaya devam ediyor. Mah şeklinde yazılabilir. Güneş Sokak derken bu şekilde yazılabilir. Prof. Profesörün kısaltmasıdır. P büyüktür. Diğerleri küçüktür arkadaşlar. Doktorda D büyüktür, R küçüktür. Avukatta V küçüktür. Gördüğünüz gibi. Albayda A büyük, L, B küçüktür. Generalde yine aynı şekilde. Sıfat yazarken. Şimdi bu bir özel isim değil. Unvan da değil. Dolayısıyla her ikisi de küçük harfle yazılarak kısaltılmıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki hazırlayan, çeviren, edebiyat, fizik gibi örneklerde de küçük yazımları görüyorsunuz. Diğer kuralımız küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Şimdi hatırlayalım. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nasıldı? Kısaltmanın okunuşu. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ise kelimeyi açıp okuyacağız. Ona göre ek getireceğiz arkadaşlar. Mesela CM'yi, santimetreyi biz burada CM'yi şeklinde düşündüğümüz için değil, santimetre diye okuduğumuzda da aynı ek geldiği için bunu getiriyoruz. Mesela şu örneğe dikkat. Eğer büyük harflerle ilgili kural burada da geçerli olsaydı biz buna KG'den diyecektik. Ama burada bu kural geçerli değil. Burada tam tersi. Kilogram Okunuşu dikkate alıyoruz. Açıyoruz ve okunuşu dikkate alıyoruz ve kilogramdan diyoruz. Eğer bir daha söylüyorum. KG büyük harfle yapılan bir kısaltma olsaydı KG'den diye getirecektik eki. Ama açılımı dikkate aldık bu defa kilogramdan dedik. Milimetreden, kuruşun. Mesela biz burada kuruş diye açmasaydık KR'nin diye getirmemiz lazımdı. Böyle bir kullanım yok. Unutmuyoruz, burada ters bir ilişki var kurallar açısından. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda kısaltmanın okunuşu dikkate alınarak ek getiriliyor. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ise kısaltmanın açılımı yapılıyor. Ona göre ek getiriliyor arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi diğer bir notumuz. Sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üs işaretli kısaltmalara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Neden? Kesme işaretinin işlevini zaten üs işareti ya da nokta görür. Bu tür kısaltmalarda ek noktadan ve üs işaretinden sonra kelimenin veya üs işaretinin okunuşuna uygun yazılır. Mesela ve benzerileri, VB'leri, Almancadan, ALM'den demedik, dikkat edin. Neden? İlk harfi büyük olsa bile biz buna büyük harfle yapılan bir kısaltma diyemeyiz. Burada biz özel isim olduğu için A'yı büyük yaptık. Devamını küçük getirdik, dikkat edin. Dolayısıyla ALM'den demiyoruz, Almancadan diyoruz. İngilizceyi santimetre küpe. Şu üstteki kural şunu kastediyor. Bakın üs işareti var. Siz diyor kesme işareti kullanmayın. Burada metrekare yazarken üs işareti var. Siz diyor kesme işareti kullanmayın diyor arkadaşlar bize kural. Peki arkadaşlar bir hatırlatma daha son olarak, ama bunu unutmayın lütfen. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçenin kısaltması dışında yok. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ise ölçü ve tartı birimlerinde nokta yok, diğerlerinde var. Unutmayın. Ölçü ve tartı birimlerinde nokta kullanılmayacak ama diğer küçük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılacak. Bu da bizim için çok çok önemli bir kuraldır. Arkadaşlar kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İlk kez gelenler için söyleyeyim. Şu anda yaklaşık 500 video var. Bu yılda bu devam edecek. Video çekimlerimiz devam edecek. Sizin için çok faydalı videolar hazırladık. Türkçe adına ne ararsanız bulabileceğiniz bir kanaldasınız şu anda. Ve çok kısa bir sürede bizi 1000 abone civarına, 30.000 abone civarına yaklaştırdınız. Çok özür diliyorum. Bir sene gibi bir sürede bizi 30.000 aboneye yaklaştırdınız. İlk 4-5 ay yaklaşık 1000 abonede kalmıştık ama sonradan çok büyük bir gelişim göstererek 30.000 aboneye yaklaştık arkadaşlar. Sizin desteklerinizle oldu bu. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Siz ne kadar yorum atarsanız kanalımız o kadar fazla kişiye ulaşıyor. Dolayısıyla sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.